Puf puf kabarmış, yağ çekmeyen peynirli pişiler hazırlıyoruz bugün mutfağımızda. Peynirli pişi için malzemelerimizi kabıma alıyorum öncelikle. Bir su bardağı ocakta ılık hale getirdiğim sütüm var. Kabıma alıyorum. Yine kabıma ısıtmış olduğum ılık hale getirdiğim bir su bardağı da suyum var. Onu da bıraktım. Bir tatlı kaşığı çok dolu olmayan toz şekerim var. Onu da atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve bir paket toz mayam var. Onu da atıyorum. Şöyle karıştırıyorum. üç dört dakika kadar mayamın aktif hale gelmesi için bekliyorum. üç dört dakika beklettiğimiz mayamızın üzerine artık unumuzu atacağım. Yaklaşık dört bardak, dört buçuk bardak un kullanmam gerekiyor. Kontrollü bir şekilde atacağım. Bir çay kaşığı kadar da tuzumu atıyorum. Dördüncü bardak unumun hepsini atmayacağım. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğim hamuruma. Ve şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Peynirli pişi hamurumuzu on on beş dakika aralığında yoğurdum. Kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamur oldu. Toplamda da beş bardak un kullanmış oldum. Un miktarı değişiklik gösterebilir. Şimdi hamurumu üzerini streç filmle kapatıyorum. Streç filmle kapattıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüp mayalandırmaya bırakacağım. bir saat, bir buçuk saat aralığında. Burada söylemek istediğim bir şey var. Eğer kış günü ise, hava soğuk ise bir, bir bez değil de iki tane bezle, daha kalın bir bezle kapatıp mayalanmasını sağlayabiliriz. bir saat, bir buçuk saat aralığında mayalanmaya bırakıyorum. Pişi hamurumuz mayalandı. Açıyorum üstünü. Streç filmimi de açıyorum. Hava kışın ve çok soğuk olduğu için aşırı kabarmadı ama yeterli sayılır. Bir buçuk saate yakın tuttum. Şöyle birazcık havasını alıyorum. Ben pişileri yaparken kolay şekillendirme olsun diye, çünkü elle şekillendireceğim, sıvı yağ kullanıyorum. Tabağıma şöyle yağdan birazcık sürüyorum ve hamurumdan küçük bir mandalina büyüklüğünde parça alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar peynir koyuyorum ortasına ve şöyle üzerini kapatıyorum ve kenara alıyorum. Birkaç tane hazırlayacağım. Sonra kızartmaya başlayacağım tavada. Bir de bu pişi bir taraftan hazırlayıp bir taraftan kızartılabilecek bir pişi. Çünkü yağla şekillendiriyorum. Pişilerimi kızartmak için kabıma bir buçuk çay bardağı kadar sıvı yağ aldım. Yağım da ısındı. Şimdi üzerine hazırladığım pişileri atıyorum pişirmek üzere.
Alt tarafı kızarınca pişilerimi ters çevireceğim. Şu şekilde kızaranları çeviriyorum. Bu tarafı da kızardı ve kabardılar. Havlu kağıt serilmiş bir tabağa çıkarıyorum. Hafta sonu kahvaltıları için ideal, en güzel ve en kolay peynirli pişi hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.